Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi levhi mahfuz boyutunu görmek niye çok kritik? Bu konu hakkında bir yayın yapacağız. Çünkü hep böyle iyi anlaşılmaması durum var bunun. Levhi mahfuz boyutu. Şimdi ayette o katımızdaki ana kitaptadır. Pek yücedir, hikmet doludur diyor. Kur'an yani hikmet dolu olduğu hakkında zaten bir sürü ayet var. Ve Allah katından geldiği, alemlerin Rabbinden indirilmiştir vesaire. Yani bütün bu vurgular hepsi Levh-i Mahfuz'a gider. Ve zaten Buruç suresinde o kerim bir Kur'an'dır, Levh-i Mahfuz'dadır diyor yani direkt. Şimdi bu kadar vurguların bir de gerçekliği önemlidir. Şimdi bakın, mesela kainat çözüldü vesaire. Efendim, şimdi biz şu anda bu durumdayız yani kainat çözüldü, Kuran bunlardan bahsediyorum. Yani bunu demek durumunda olan biziz. Geçmişte işte bu niye söylenmedi ya? Geçmişte yoktu çünkü. İşte bu noktaya bir türlü gelinemiyor yani. Her şeyin böyle geçmişte söylenmiş olması gerekiyor sanki. Yani şu an bizim olduğumuz durum çok özel bir durum. Bir defa bunu anlamalıyız yani. Oradan dolayı da bize sorumluluk geliyor yani. Bilgi çağı, iletişim çağı. Mesela Tevrat ve İncil'e de şu anda bu kadar ulaşılabiliyor. Niye işte önceki kitaplarda geçmiyor? Tabi önceki kitaplarda da yani Tevrat ve İncil belli bir ölçüde geçmeliydi. Yani tefsirlerde diyelim. Orada İsrailiyata, kolaycılığa sapıldı vesaire. Ama sonuçta çok büyük imkanlar da yoktu yani. Şu anda bizde var bu. Yani kelime yani araması bile yapılabiliyor yani Tevrat ve İncil'de düşün yani. Kelime araması. Yani eskiden bütün kitabı ezbere bilmen gerekiyordu diyelim onu yapabilmen için. Şu anda bunlar bile yapılabiliyor ki gerekiyor da bazı konularda. Vesaire. Zaten başka dildeydiler. Şudur budur yani çevrildi Arapçaya vesaire ama Sonuçta bir güvenilmezlik atmosferi hep söz konusuydu. Neyse, yani bakın, bütün bu ilimlerle Kur'an'ı iyice anlama yani görevi diyelim bize düşüyor. Bunu önceye önceye kesinlikle götüremeyiz. Yani niye söylenmedi diye. Bu bize düşüyorsa Kur'an levh-i mahfuz danlığını da iyi düşünmeliyiz, iyi anlamalıyız. Yoksa Kur'an'a o şekilde yaklaşamayız. Her şeyi içeriyor noktasında göremeyiz yani Kur'an'ı. Levh-i mahfuzdan da işte bunun için bu kadar önemli yani. Bizim şu anki görevimizi sağlayan nokta oluyor o. Tabii bu sadece soyut böyle konuşarak yürüyecek bir şey değil. Kur'an'ın kainatı içericilikleri, Tevrat ve İncil'i içericiliği ve düzelticiliği, bunlar habire örneklerle gündeme getirilecek. Ama işte bu işin bir teorik çerçevesi de biraz çok önemli duruyor hep. Çünkü hemen din tamamlanmıştır. İşte bizim fazla düşünmemiz, etmemiz niye gerekiyor? Hemen böyle bir yaklaşım başlıyor yani. Veya insanlar işi saptırabilir. İnsan aklına niye güvenilsin işte. Vesaire vesaire. Çünkü geçmişte bu yönde sapışlar oldu. Bu yönde efendim tedirginlikler oluştu. Şu bu falan. Yani Mutezile'dir, şudur budur diyelim. İslam filozoflarıdır vesaire. Yani akledenler böyle sapıp gidiyormuş gibi ve buna karşı da bir refleksler, ezbercilik vesaire çok oluştu. Şimdi onun için bunun bir de kırılıp efendim levh-i mahfuz boyutuna bunu kırmadan yönelemezsin. Bunun kırılması da gerekiyor vesaire. Çok boyutlu yani bir durum. Ama yani sonuçta yani Kur'an-ı Kerim'de de yani pek çok atalarımıza uyduk diyenlere eleştirilir. Yani bilinçli bir şekilde İşe yönelme gereği var. Mesela bakın Maide 104. Onlara Allah'ın indirdiğine ve elçiye gelin dedikleri zaman biz atalarımızı bu yol üzerinde bulduk derler. Şimdi tamam, bizim atalarımız efendim yoldan çıkmış sapıklar falan değildi ama bizim şu anda görevimiz olan konuları da çözebilecek durumda değildiler. O yüzden biz atalarımıza uyduk noktası bizim açımızdan da çok büyük problemdir. Bu bakımdan yani atalara uyma değil, efendim kendi görevine odaklanacaksın. Ey iman edenler diyor, siz kendinize bakın. Maide 105'te. Siz doğru yolda olunca sapan kimse size zarar vermez. Bizim işte doğru yolda olmamız üzerimize düşen görevleri ve şartların oluşturduğu görevleri aynı zamanda yani görerek bunları yapmadır. Ama bahane aranırsa da dediğimiz gibi çok yani her taraftan bahane çıkabilir yani. Ve bir de yani şunu söyleyelim. Şimdi yani Kuran indiği dönemden bazı örnekler verelim. Mesela bakın Kuran indiği dönemde Rumlar yenildi birkaç yıl içinde galip gelecekler diye Allah'ın geleceği bildiğine dair çok net örnekler görüyorlar. Ve imanda da bu net örneklerin bir yeri vardır yani. Sadece laf değil, örnekler. Bizim de bazı örnekleri şu anda görme durumumuz var. Bunu görmeye mi çalışmalıyız? Mesela Kur'an'ın kainatı içericiliği. Bu gelecekte olacak bir şeyi bilmesi gibi bir örnektir Kur'an'ın. Bunları gördüğümüz zaman bu imanımızı arttıracaktır. Efendim, güçlendirecektir. Şudur budur. Yine mesela diyelim Uhud Savaşı oldu. Uhud Savaşı'nda Müslümanlar niye kaybetti? Hemen ayetler geliyor. Sizin kendiniz dolayıdır diye. Çünkü peygamberin yani sözünü dinlemediniz, dünyaya kapıldınız vesaire. Yani bakın sıcak o anlık murad-ı ilahi veya ilmi ilahi efendim hemen gündeme geliyor. Biz ise bu tarz şeyleri levhi mahfuz boyutundan görebiliriz. Mesela İslam toplumu efendim niye kötü duruma düştü, zor duruma düştü? Kur'an'a baktığımız zaman Kuran, Tevrat, İncil içerici ve dünyaya tebliğ, bunlara yönelinmedi. Ve bu yüzden kötü duruma düştük dediğimiz zaman bakın o andaki açıklama, murad-ı ilahi ve ilmi ilahi çerçevesindeki açıklama ile muhatap oluyoruz. Bu gerekmiyor mu? Yani bu noktalar gerekmiyor mu? O da levhi mahfuz boyutuyla alakalı. Yani bizim açımızdan bu levhi mahfuz boyutu çok kritiktir. Bunu bir daha söylemiş olalım. Yani çeşitli bakımlardan belirtmiş olalım. Ki yani bu işler biraz rahatlasın yani. Evet, sizin diyeceğiniz bir şey varsa ona bakalım, yoksa yayını kapatacağım. Katılanlara teşekkürler.